Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda yükselen Başak, Ay Başak, Güneş Başak ve Başak Stelyumlular için 15 Eylül tarihinde gerçekleşecek Başak Yeni Ayı'nı yorumlayacağım. Eylül ayı genel yorumu, yükselen Başaklar için Eylül ayı genel yorumu ve Eylül'de gerçekleşecek şimdi deneyimleyeceğimiz Başak Yeni Ayı'nın genelini anlattığım videomu izlerseniz bu video ile birlikte çok daha kapsayıcı bir görüntü oluşabilir kafanızda. Yükselen Başaklar önceliklidir ama dediğim gibi Güneş Başak, Ay Başak ve Başak Stelyumu da bu videoyu dinleyebilir. Şimdi sizler bu yeni ayı birinci evinizde deneyimleyeceğiniz için öncelikle beden sağlığınıza dikkat etmeniz gerekir. Bu konuda ortaya çıkan uyarıları göz ardı etmeyin, kontrollerinizi aksatmayın derim ben. Şimdi birinci ev kendiniz, hayatınızın tamamını ilgilendirdiği için çok geniş kapsamlı bir ev ama öncelikle fiziksel bedeninize dikkat etmeniz gerekiyor. Ve konular da Merkür'le ilgili olduğu için aslında kendinizi genel olarak iyileştirebilme, sağlık olarak daha iyi bir konuma getirebilme, hayatınızı iyileştirebilme, bulunduğunuz kendinizi, ruh halinizi, bedeninizi, bulunduğunuz ortamı, durduğunuz yeri, hayatınızın tamamına, tüm bunları iyileştirebilme, daha iyi hale getirebilme, fazlalıklarından arındırma, daha fonksiyonel hale getirme, tekrar hayatınızı gözden geçirme ve muhasebe etme gibi anlamları oluyor sizin için. Şimdi burada sizlerin, yükselen başakların başta olmak üzere bulunduğunuz çevrede, arkadaş çevresinde ve network'ünüzde insanları iyileştirebilme ve insanlara şifa olabilme kabiliyetiniz söz konusu bu yeni ay ile birlikte. Ve şöyle bir durum var. Şimdi bu yeni ayda siz hayatınızdaki kişileri çokça eleştirebilirsiniz. Bu konuya dikkat etmeniz gerekiyor. Ve dediğim gibi bulunduğunuz çevreyi, arkadaş çevrenizi ve network'ünüzü iyileştirebilme ve insanlara şifa olabilme kabiliyetiniz var bu yeni ay için. Kendinizi ve karşınızdaki insanları çok fazla eleştirmemeye dikkat edin. Bu noktada iyi sözleşmeler yapabilirsiniz. Karşınıza güzel sözleşme fırsatları çıkabilir. Ve iş yerinizde geçmiş bir konuyla ilgili detaylara dikkat etmeniz, tekrar o konuların detaylıca inceleyebilmeniz için gün yüzüne çıkması gibi bir durum söz konusu burada. Aslında biraz kariyerinizle ilgili bir iş sözleşmesinin tekrar gün yüzüne çıkması ve onu tekrar sizin bir muhasebe etmeniz, tekrar bir incelemeniz gibi bir durum söz konusu. Burada Neptün 7. evinizde olduğu için bu sözleşmeler ve ikili ilişkilerle ilgili kandırılma, illüzyon ve hayallere dikkat etmeniz gerekiyor. Bu noktalara dikkat ettikten sonra aslında çok uzun senelerdir sizin ikili ilişkiler, sözleşmeler ve ortaklıklarda yaşadığınız hayal kırıklıkları, illüzyonlar, kandırmacalar, zehirlenmelerin egonuzda yarattığı sorunlardan bir tanesi çözülecek ve şifalanacak. Ama dediğim gibi bu ikili ilişkiler ve sözleşmeler ve ortaklıklarla ilgili kandırılmalara, illüzyonlara dikkat ettikten sonra, oradaki konulara parmak basabildikten sonra o konuların sizin egonuzda açtığı yaralardan, düğüm olmuş, kilit olmuş noktalardan bir tanesi çözülebilecek. Şimdi siz Satürn karşıtlığını tam 7. evinizden aldığınız için aslında sorumluluklarınızla ve hayatınızdaki yönetici ve otorite figürleriyle ilgili geriliyorsunuz. Orta yolu bulamadığınız anda bir gerginlikler yaşanıyor ve bu uzun süre devam edecek. O yüzden bu maratona zihinsel olarak hazırlıklı olmak gerekir. Ama Jüpiter size 9. evden çok güzel bir 120'lik verdiği için her türlü desteğiniz mevcut aslında. Yani sistemin size verebileceği en büyük desteklerden bir tanesi sizin tepenizde. O yüzden bu ikili ilişkiler, sözleşmeler, ortaklıklarla ilgili yaşadığınız yöneticilerinizle ve hayatınızdaki otorite figürleriyle ilgili yaşadığınız gerginlikler Jüpiter tarafından desteklendiği için siz ilerleyebiliyorsunuz. İşte bu sözleşmelerle ortaya çıkan sorumluluklar olabilir, yöneticilerinizin sizi eleştirmesi olabilir, bu tip gergin ve bu konuların sizi germesi olabilir. Şimdi bu yeni ayı sizler 1-5-9 hattında bir toprak üçgeninde karşılayacaksınız. 1-5-9'da toprak üçgeni aslında hayatta sizin ilerleyebilmenize, hayat motivasyonunuzun yerinde olduğunu gösteriyor. Hayat motivasyonunuz bir toprak üçgeni tarafından korunuyor. Aslında hayatta motive olduğunuz şeyleri gerçekleştirebilmek adına gerekli maddi manevi araç gereçlere sahipsiniz gibi bir anlamı oluyor bunun. Benim yükselen başaklar, ay başaklar ve güneş başaklar için ve başak stelyumlular için yorumum buydu. Umuyorum hepimize şifalı gelecek bir yeni ay olur. Sevgiler.